Anlatıyor diyebileceği parametreler, değişkenler. O zaman bize bakan yönünü en çarpıcı şekilde özetleyeyim. Manşet tek. Peki biz bu çileyi neden çektik ve çekmeye devam ediyoruz? İşte burada. Hazırladım görselini. Biz bu çileyi neden çekiyoruz? Tıpkı etiketimizde olduğu gibi bu fakirleşmemizin sorumlusu kim? Madem faiz artırılacaktı. NAS vardı değil mi? NAS öyle söylüyordu. NAS unutulacaktı. Faiz sebep, enflasyon sonuç değildi. Biz bu çileyi neden çektik? İşte bir sendika, Birleşik Kamu İş araştırmasını yapmış. Halkın enflasyonu araştırması fevkalade önemli. İşte faizler ekonominin aklın gereği yapılıyor. O zaman bu çileyi niye çektik? Türkiye'de gıda enflasyonu geçen yılın Ağustos ayından bu Ağustos'a %102, 3 basamaklı rakam yeniden oldu. Geçen sene 3 liraya aldığını bu sene 6 liranın üstünde alıyorsun. Devasa bir artış. 3 basamaklı. Niye çektik bu çileyi o zaman biz? Niye Naci Ağbal görevden alındı? Neden faiz düşürüldü? Sonbahar ve kış ayları. Şimdi yine görece rahat dönemdeyiz. Mevsimsel etki, baz etkisi falan da deniyor ya. Başka başlık olarak. Ama ya sonbahar ya kış, daha büyük artışlar bekleniyor. Ben söyleyeyim. Yoksulların, düşük gelirli vatandaşımın harcamalarının %36'sı gıda. İnsanlar kazandıkları paranın neredeyse %40'ını karnını doyurmak için harcıyor. Peki en zengin sadece %16. Parası var. Gıda harcamalarını çok önemsemiyor. Zaten alabiliyor. Onlar daha rafine zevklerde. Öyle söyleyeyim. Yoksullar için, zor durumda, orta direk için en zor zamanlar başlıyor. Ülke, Birleşik Kamu İş diyor ki açlık ve yoksulluk riski yaşıyor. Giderek bu risk büyüyor. Herkes payına düşen dersi alır mı? Eylül 2021'de 100 lira olan gıda sepeti. Bir gıda sepeti düşünün. Markete gittiniz, bir gıda sepeti. Daha doğrusu poşetleri doldurdunuz. Eylül 2021'de, çok uzak değil, sadece 2 yıl önce 100 liraya iki poşeti dolduruyorsam markette, buyurun Ağustos 2023'te bu rakam 600 liralara geldi. Doğru. Araştırma doğru. Allah aşkına iki poşeti markete gidip şöyle orta karar 600 liranın altında doldurmak mümkün mü?
Bu ay özellikle yaz ayı olmasına rağmen meyve fiyatları inanılması güç bir artış içinde. 1 kilo kiraz 100 liranın üzerinde fiyatlarda yiyebilen, alabilen aldı. Kayısı, yaz meyveleri, şeftali çok iyi biliyorsunuz. Meyveye hasret kaldı bu ülkenin insanı bu yıl. Ekmek, pirinç ve bulgur sadece son bir ayda %13 zamlandı. Yağ fiyatları mı? Aylık artış oranı %15. Yumurta fiyatı %56 zamlandı. Hepsini alt alta toplayın. Aşağıda son madde. Güzel noktayı koymuş sendika. Emekliye %25 zam verilmişti. Köke geldi gelmedi. Kökten kurutuldu kurutulmadı bilemem. Emekli %25, gıda enflasyonu %102. Gelin çıkın işin içinden çıkabilirsiniz. Madem faiz böylesine %25'lere çıkartılacak. NAS bir şekilde unutulacak. Faiz sebep enflasyon sonuç değilse ben bu çileyi neden çekmeye devam ediyorum? Bunun sorumlusu kim? İktidar çevrelerine baktığınızda yine dış güçler falan mı deneyecek? Kim aldı bu kararları? Kim imzaladı? Lütfen aklımızda da dalga geçilmesin. Zaten zor günler yaşıyoruz. Bir de başka nedenlere bu işleri bağlayarak bu fakirliği bizi daha da tırnak içinde yerine koymasın kimse. Gerçekten. Hemen devam edelim. Bakıyorum mesela KKM değil mi? Evet. Kocaman üzerimize doğru gelen devasa bir kara delik. Kur korumalı mevduat. Dolar 19 liralarda olduğunda bir gece yarısı 1980'lerde yapılmıştı. Hiç iyi sonuç alınmamıştı. KKM ortaya çıkarıldı Nebati döneminde. Büyük buluş.